Rusya'nın zulmü dünyanın göz önünde devam ediyor. Biz bu katliamlara, zulümlere, ölümlere hiç yabancı bir millet değiliz. Kırım Tatar milleti defalarca bu zulümleri yaşamış, defalarca sürgünlere uğramış, soykırımı yaşamış bir millet olarak bugün yine Ukrayna'da yaşayan Ukraynalı kardeşlerimiz, Kırımlı soydaşlarımız zor günlerini yaşamaktadırlar. Bugün burada Türkiye'nin değişik bölgelerinden, Adana'dan, Aksaray, Konya, İstanbul, Edirne, Gebze, Düzce, Adapazarı değişik bölgelerine gelen soydaşlarımız, başkanlarımız yine bir zulmün, yine bir savaşın getirdiği zor koşullarda Kırım'dan ve Romanya üzerinden Türkiye'ye gelen kardeşleriz. Bu koşullar dünyanın göz önünde aksediyor, dünya sesini çıkarmıyor. Bugün iletişim varlıklar nedeniyle bütün haberler alıyoruz. Oysa ki on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört senesi Kırım Tatarlarının vatanlarından topyekün sürülüşü, bir tek canlı kalmamaksızın iki yüz elli bin çoluk çocuk, yaşlı ihtiyarın katledilişini dünya değil görmek, duymadı bile. Duysa da duymamazlığa geldi. Bu acı tarihi unutmamamız lazım. Bizim millet asil bir millettir. Şimdiye kadar bir mantar tabancası dahi patlatmadan kendi aklı davasına dünyada örnek projelerin içinde gösterilen mücadelesine gönülle, gönülle canına ortaya koyarak çalışmışlar ve başarmışlardır. Bugünleri en yakın zamanda geçmesi dileğiyle, yapılan bu zulümlerin bir an önce bitmesi dileğiyle siz sayın başkanlarımdan istirham ediyorum. Haklı davamıza sahip çıkalım.
Bugün Kırım'da yasaklı teşkilat durumuna sokulmuş olan meclisimizin, kurultayımızın siyasi çizgisi bizim her zaman bizim yönelişimizi belirleyen çizgi olmuştur. Bu çizgi bugünlerden değil, ta bin dokuz yüz on yedilerden, bin dokuz yüz onlardan gelen bir çizgi. Ve bizim o çizgimiz hiç bozulmadı. Bu çizginin adı kurultay çizgisi, meclis çizgisidir. bin dokuz yüz on yedi kurultayda Çelebi Cihan'ın, ondan evvelki mücadele insanlarımızın, Gaspıralıların, Abdüreşit Mehdi'lerin çizmiş olduğu bir yol ve kırk dörtten sonra, sürgünden sonra, ellili yıllardan sonra da sürgün yerlerinde gelişen milli hareketimizin oluşturduğu prensipler. Bu prensipler nelerdi? Milli prensiplerimiz aynı zamanda demokratik, insan haklarına saygılı, uluslararası hukuka saygılı olan prensipler. Bu çizgimizden hiç vazgeçmedik. İnşallah bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz. Biz hiçbir zaman siyasi taleplerimizden vazgeçmedik. Bu siyasi taleplerimiz neydi? Kırım'da Kırım Tatar Muhtar Cumhuriyeti'ydi. bin dokuz yüz kırk dörtte elimizden alınan, bin dokuz yüz on yedide meşalesi yanan ve hala meclisimizin doksan birde ikinci kurultay topladığı zaman siyasi taleplerini ortaya koymuş olduğu siyasi talepler, bu Kırım'da muhtar devletimizin, Kırım Tatar Muhtar Devleti'nin coğrafi esaslara dayalı Milli Muhtar Cumhuriyet'in kurulması talepleriydi. Ve bugün de bu ta-, tezlerimizi, taleplerimizi biz devam ettiriyoruz. Bundan şeref duyuyoruz, Türklüğümüzde şeref duyuyoruz, Müslümanız. Bundan şeref duyuyoruz. Ama biz Kırım Tatarız ve Türk dünyasının şerefli ve insanlık dünyası, insanlığın kıymetli bir parçasıyız ve bu parçayı onuruyla, şerefiyle yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah.
Arkadaşlar, malum ki şimdi bugün yetmiş ikinci gün geniş savaş çıktı. yirmi dört Şubat'ta Ruslar toprak, Ukrayna'nın ana topraklarına beş yandan girdiler. Kayıplar gayet çok. Rusların da bizden de gayrı fazla kayıpları var. Ama e, e, Ukrayna'nın ana topraklarının bir kısımlarını da zapt ettiler. Donetsk, Lugansk tarafından sonra Herson bölgesini aldılar. Maksatları Herson'dan Donetsk'e kadar bir koridor kurmak bir taraftan, ikinci taraftan da Herson taraftan bu Pridnestrovye, Moldova, orada bir e, kurulduğu Rus Cumhuriyetleri var, Pridnestrovye, oraya kadar yol kurmak istediler. Yani e, Ukrayna'nın tamamıyla denizden kapatıp böyle bir kuşatmak istediler. Ama aslında başında onlar tamamıyla Ukrayna'nı işgal edip Cumhurbaşkanı Zelenski'ni öldürüp ya da e, rehin alıp Kendilerine kukla Ukrayna Cumhuriyeti, Ukrayna hükümeti kuracak ediler ve kendi isteklerini dikte edecek ediler. Kırım Yarımadası, bilesiñiz, şimdi tamamıyla kapalı demek mümkün. Oradan çıkması mümkün değil. Girmesi de Rusya tarafından girmek büyük zorlukla olsa da mümkün, ama çıkmak mümkün değil. Esas onların rahatsızlıkları bu askere gidecek yaşında oğlanlar Kırım'ı terk etmesinler. Mecburi yani insanları orduya alıp bu cepheye yollaylar. Kırım Tatarların arasından da epeyce birkaç insanlarımızın oraya askerlikke aldılar, savaşa yolladılar. Aldığımız malümatlara göre en azından bir on on eki ceset artık geldi Kırım'a. Ama çoq cesetlerini aslında ruslar geri yollamaylar. Mesela yüzlerce çeçen cesetleri bu Belorusiyanıñ sıñırındaki bir şehir qasaba var, orada Bozok mu, Boskok bir şey, orada krematoriyde buzdolapta tutalar. Çünki vatanlarına gönderseler o qadar çoq ceseti, elbet orada qalabalıq ya da bir şeyler çıqabilir dep sakıncaları var. Aynı zamanda ayrıca bu Mariupol sınırlarında olarnıñ birkaç krematoriyleri var. Yani tekerlek üstünde böyle peredvijnoy degeni yürügen böyle krematoriyler, cesetlerini orada yaqalar. Kırım'daki bizim soydaşlarımıza Refat Çubarov ve men de yazılı olaraq, sesli olaraq da birkaç kez muracaat ettik. Sakın orduya gitmeñiz, çünki buraya kelseniz ya katil olacaksınız, ya ceset olarak qaytacaksınız. Eñ iyisi orduya gitmeñiz.
Qırımtatar halqınıñ ve yaşadığımız devletlerin, Ukraina ve Türkiyeniñ faydasına olacağına eminim. Qırım Vatanımız ve onnen birlikte halqımız çoq zor ve telükeli zamanlarda keçe, zamanlardan keçe. Sekiz yıl devamında rus işğalcileri halqımızı ezeler, qardaşlarımızı hapiste atalar, Qırımnı etnik ruslarnen tolduralar. Sizler, bileyim, Qırımda olğanınen her bir şeyden haberiñiz var.
Orada yüzlernen soydaşlarımız haqsız mahkemelerge berile, yüzden ziyade qardeşlerimiz hapislerde. Onların sırasında Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl ve onıñ yanında eki genç qardeşlerimiz Asan ve Aziz Ahtemovlar. Şimdi Herson vilâyeti rus askerleri tarafından işğal etildi ve añlaşıldı ki, orada Rusiye Federasyonınıñ özel teşkilâtları bütün insanların yaşayışını eline aldılar. İnsanlarımızı çoq ezeler orada. Şimdi añlatmaq içün böyle bilemiz, ruslar girdikleri vaqıt qollarında cedvelleri bar edi. Bu cedvellerde kimler eki biñ on dört, eki biñ on yedi, on sekizinci senesi Donbass tarafında savaşta oldular, bu kişileri gidirdiler. Kimler şimdi, kimlerin oğlanları ya da erkekleri işte ailelerden şimdi Ukraina Silâhlı Quvetlerinde, oları bu cedvele gidirdiler. Kimler eki biñ on beşinci senesi Qırım blokadasında orada iştirak ettiler, olar hepisi o cedvellerde. Noman Çelebicihan isimli qırımtatar taburında olğan kişiler, olar da orada. Qırımtatar yerli, qırımtatar yerli meclisleriniñ azaları olarnıñ içinde. Ve devlet tarafından seçim etilgen milletvekiller de orada. Hepisiniñ evlerine bu rus F S B kişileri keleler. Bazı insanlarımızı qaçırdılar ve olarnıñ da şimdi ne yerde olğanlarını bilmiyoruz, amma arıyoruz. Oqulda hapis kibi bir şeyler yaptılar orada, odaları deñiştirdiler, oqul odaları. İşte oraya ketiriyorlar. Bir sekiz kişimizi qırımtatarları Herson vilâyetinde tutıp, yaqalayıp, Simferopolge alıp gittiler ve Simferopolde hapiske bıraqtılar. Onların içinde meclis azaları, Qırımtatar Milliy Meclisi degil, yerli meclis.
Azaları.
Uluslararası bir savaşın içinde olduğumuzu ve bunu da yönetmenin e, Kırım Tatar Milli Meclisi ve e, Dünya Tatar Kongresi'nin birinci işi olduğunu hepimiz bilmek zorunda. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin öncülüğünde dünyanın tümünün Tatarların lideri olarak tanıdığı Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun önderliğinde örgütlenmemiz lazım. Anlattılar. Bu işin bilimsel tarafı var, hukuki tarafı var, ekonomik tarafı var ve hepsinin bir bütünü olarak ciddi anlamda bir siyasi tarafı var. Türkiye'deki güçlerimizi, Türkiye'deki dayanışmamızı artırarak orada bizden beklentiyi boşa çıkarmamalıyız.
Yirmi üç yirmi dört Şubat künleri Rus askerleri Ukrainağa basqı yaptılar ve bir qaç tane şeerlerini, bir qaç tane vilâyetlerini eline keçirdiler. Bu vaziyette bizim insanlar aktiv pozitsiyada turalar. Çoq tanışlarım askerlikke yazıldı ya da yardım eteler askerlerge, territorialnaya oborona deyler o taqımlarğa. Aramızda elâk olğan insanlar da bar tanışlarnıñ arasında. Öyle bir vaziyet, Qırımdan çıqmaq çoq zor oldı. Sıñırların qapattılar ruslar ve bekleymiz şimdi doquzıncı mayıs kününden soñ, olar bir bayramları bar rusların, doquzıncı mayıstan soñ askerlikke çağıracaqlar episini, amma qırımtatarlarını mahsus provokatsiya kibi yapacaqlar. Onı beklep oturamız. Öyle vaziyet iç bir adamğa Rusiyenen beraber yaşamağa yol qaldırmay. Milliy areketimiz bir qaç aydan berli, bir qaç dep eki aydan berli, bir buçuq aydan berli areket ete, yerinden üzülip ketken insanlarğa yardım köstermege, sıñırdan keçmege, başqa devletlerge kelgen soñ anda aq-uquqlarını Problemalarını baqmağa areket yapamız. Ondan da başqa şimdi Qırımtatar Milliy Meclisi ve faal iştirakçileri, milliy areketniñ faal iştirakçileri savaşta iştirak etken taqımlarğa ve şahsiy insanlarğa yardım etmege çoq areket yapa. Öyle milliy areketke milliy arekette başqa vaqıtları yapılmağan işler şimdi yapıla. Bilmeyim, doğrumı, doğru degilmi, amma bizim vaziyetimiz öyle. Sizlerden bir şey bekleymiz: destek. Em siyasiy tarafından destek, em başqa cenk vaqtında olğan areketlerin etrafında Türkiye devletinden de bekleymiz Ukrainanı daa faal destekleycegini, belkim sanktsiyalarğa qoşulmaq ya da beyanatlar vaqtında imzalamaq. Şimdikinden daa faal destek bekleymiz. Bu sözlerni aytacaq edim. Çoq sağ oluñız. Devlet tarafından, kerçek aytsam, Türkiye başqa devletlerge baqqanda çoq yap, iş yapa.
Milletimizi bin dokuz yüz kırk dörtte jenosite, soykırıma maruz bırakan, o yetmemiş gibi iki bin on dörtte tekrar millet, e, vatanımızı işgal edip yine bizi yok etmeye çalışan Rusya emperyalizmidir. Bunun karşısında biz nasıl taraf, e, tarafsız kalabiliriz? Elbette kiminle karşı olursa olsun biz vatanımızın, milletimizin geleceği, kaderi doğrudan doğruya bu savaşa bağlı. Savaşı Rusya'nın kazanması demek, Allah yüz milyon kere korusun, bizim en büyük felaketimiz olur. Aslında dünyanın felaketi olur. Türkiye'nin felaketi olur, insanlığın felaketi olur, Avrupa'nın, herkesin felaketi olur. Maalesef bunu herkes e, şu anda henüz yeteri kadar idrak etmiyor. Rusya'nın mağlubiyeti, inşallah, inşallah, inşallah kesin mağlubiyeti rezil ve zelil olması bizim milletimizin kurtuluşu olacaktır. Bundan başka bizim gerçekçi hiçbir kurtuluş çaremiz yok. Yani Rusya'nın vatanımızdan cehennem olup gitmesi için mevcut şartlar içinde başka hiçbir şansımız yok. Kırım'ı tekrar Rusya'nın idaresi altında bırakmaması gerekir. Bu bizim için ölüm kalım meselesidir. Kırım Tatar milleti için, halkı için, Kırım Müslümanları için, Kırım'ın Türkleri için, Kırım'ın insanları için ölüm kalım meselesidir. Bunu her saniye idrak etmemiz lazım. Burada Milletinin çok büyük kısmı diasporada yaşayan Kırım Tatar halkının diaspora temsilcilerine hayati derecede büyük vazifeler düşüyor. Her şeyden önce adı üstünde. Biz şu anda savaş altındayız. Savaşan bir milletiz. Savaş varsa daha önemli hiçbir şey olamaz. Kırım Tatarlarının, Kırım Tatar diasporasının savaştan daha önemli hiçbir gündemi olamaz. Elbette Kırım'da Rusya hakimiyeti kurulsa birinci derecede bundan en büyük zararı görecek olan ve tarih boyunca da görmüş olan Türkiye'nin bizim için son derece büyük önemi var ve ona hakikatleri anlatılmasının hem devlet olarak hem sivil kuruluşlar olarak yönlendirilmesinin çok çok büyük önemi var.
Bizim için Kırım'ın esas, esas tabii ki önemi iki bin on dörtten sonra e, Kırım'da başlayan kültürel soykırım. Bunu herhalde başka bir adı yok. Çünkü şu anda insanlar Kırım Tatarı olduklarını ifade etmekte, kültürlerini yaşamakta, e, eğitimlerini görmekte kendi ana dillerinde e, ve dillerini kullanmakta çekiniyorlar. Büyük bir, e, e, biliyorsunuz çok sayıda zaten e, hapisteki insanların büyük bir oranı yine Kırım Tatarlarından. Ve burada da Kırım Tatarlarının Ukrayna milletinin demokratik bir şekilde ortaya çıkmasında büyük katkıları oldu. Ve Ukrayna milleti de e, bir nevi e, doğru politikalar izleyerek Kırım Tatarlarının yerli halk olduklarını kabul etti. Yani Ukrayna'nın öz be öz asli unsurlarından olduklarını kabul etti ve onlara e, milli bölgesel özerklik hakkını da tanıdı. Avrupa Birliği tarafından da e, bu durum tescillendi ve bir an evvel bunun hukuki sonuçlarının ortaya çıkması, yani e, Kırım'ın e, ilhakı sonlandırılınca orada bir Kırım Tatar e, otonomisi ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Bizim için gerçekten çok önemli bir kazanım. Ee, Ukrayna'nın bu savaşı kazanması bir nevi e, bizim e, milletimizin devam etmesinin bir garantisi olacak. E, Rusya'nın herhangi bir şekilde e, üstün gelmesi ise bizim orada kültürel soykırımımıza devam etmesi olacak. Yani burada böyle bir yol ayrımındayız. E, Bunu anlayarak Ukrayna'ya olan desteğimizi çok çok arttırmamız gerekiyor.
Hepimiz bir kere oturup bu tarihi günlerde bir hesap yapıp yeni bir mücadeleye soyunmamız lazım. Bugün hakikaten Kırım tarihinde bin dokuz yüz on yedi gibi tarihi bir, iki bin on dörtte Milli Kurultayımızı topladığımız zamanlardaki gibi tarihi bir dönemeçteyiz. Hocalarımız, Hakan Hoca, konuşmacılar hepsi dile getirdiler. Hakikaten tarihi bir dönemdeyiz. Ya biz burada bulunanlar, Kırım'da, Kiev'de mücadele edenlerle hep beraber bu tarihi günlerde vatanımız Kırım'ın işgalden kurtulmasına çok büyük bir hizmet yapacağız. Ya da sonsuza kadar Kırım'a elveda diyeceğiz hepimiz. Hakikaten şu anda tarihi bir eşikteyiz. Bu savaşı Ukrayna mutlak ve mutlak surette kazanmalı. Herkese bunu anlatmalıyız ki bu Ukrayna'nın savaşı değil, bu Kırım Tatarların savaşıdır. Kırım'ın özgürlük savaşıdır. Dahası umum Türk dünyasınıñ özgürlük savaşıdır. Asırlarca Sovyet rejiminden, Rus rejiminden, Kremlin'den çekmiş olan halkların özgürlük mücadelesidir. Bu emperyalizm deyince sadece Batı olarak, Amerika olarak, şu olarak algılayanlara bin beş yüz yıllardan beri Türk topraklarını işgal etmiş, soykırıma uğratmış en büyük emperyaliste karşı yapılan bir mücadeledir bu savaştır. Bundan sonra ne yapmamız gerek? Basit bir şekilde elinde cep telefonu olan, bilgisayarı olan, laptopu olan, günde beş dakika, haftada on dakika internette, Facebook'ta, Twitter'da gezen herkesin seferberliğe girmesi lazım. Savaş cephede oradaki kahramanlar tarafından yapılıyor. Ama daha büyük bir savaş, enformasyon savaşı bütün dünyada yapılıyor, ülkemizde yapılıyor. Bakın ülkemizde bu kanallara hepimiz şikayet ettik. İşte bu kanallara, işte ben çağırdılar. Mustafa Ağamız geldiğinde bir kanalda ve birkaç kanala röportajlar yapıldı. İşte zaman zaman Refat Bey'le arada bir şeyler yapıldı. İşte Hakan Hocamız birkaç kanalda programa davet edildi. Halbuki bu kadar bir savaşın olduğu dönemde, bu kadar Kırım Tatar toplumunun olduğu bir yerde ve içerisinde Kırım'ın bizzat bu savaşın olduğu bir yerde Kırım Tatarların temsilcileri neredeyse her gün televizyon kanallarında çıkmalıydı.
yirmi dört Şubat'ta Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı başladıktan sonra Kırım Tatar Milli Meclisi tarafından Lviv'de bir koordinasyon merkezi oluşturuldu. Ve bu koordinasyon merkezi Ukrayna'dan Ukrayna dışına çıkmak isteyen Kırım Tatarlarının e, Türkiye, Romanya, Polonya, Avrupa ülkeleri ne tarafa gitmek istiyorlarsa ona göre bir organizasyon yaparak e, özellikle kadın ve çocukları e, bulabildikleri vasıtalarla Ukrayna'dan e, ülke dışına göndermeye başladılar. Ben Türkiye ayağıyla ilgili bilgi vereyim.
Lviv'deki Koordinasyon Merkezi tarafından Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın sağladığı otobüslerle yirmi yedi Şubat'tan on üç Mart'a kadar, on üç Mart'a kadar, on üç Mart'tan sonra otobüs gelmedi. Ee, toplamda bin yüz elli beş kişi Türkiye'ye gönderildi. Bu bin yüz elli beş kişiden beş yüz kırk sekiz kişi Kırım Tatarıydı. Geri kalanları büyük çoğunluğu Ukrayna, e, ya da Ukrayna'da yaşayan Türk vatandaşlarından oluşuyordu. Bu beş yüz kırk sekiz Kırım Tatarına ilaveten, e, yaklaşık dört yüz civarında da Kırım Tatarı kendi imkanlarıyla, kendi araçlarıyla ya da bulabildikleri vasıtalarla, e, bizdeki kayıtlara göre, daha doğrusu genel merkezdeki kayıtlara göre, e, Türkiye'ye gelerek sığınma talebinde bulundular yahut da Türkiye'de yakınlarının yanına yerleştiler. An itibariyle bizdeki kayıtlara göre dokuz yüz otuz civarında Kırım Tatarı Türkiye'ye gelmiş durumda savaşın başından bu yana. Bunların da büyük çoğunluğu, yarıdan fazlası Lviv'deki Meclisin Koordinasyon Merkezi çalışmalarıyla geldi.
Bizim nerede duracağımız çok açık. Yani bu yani Türkiye'deki e, özellikle bu enformasyona karşı yapılan dezenformasyondan bizim etkilenmememiz lazım. Yani biz en başından beri hakkın yanında adaleti aradık. Hukuktan yana, insan haklarından yana teröre müracaat etmeden bugüne kadar biz milli mücadelemizi bütün dünyaya tanıtmış olduk. Yani bizim prensiplerimiz bu şekilde. Dolayısıyla sadece bu prensiplerle bile bizim nerede duracağımız, ya bu bizim var olma savaşımız. Yani bu savaşın sonunda biz var olacağız veya çok kötü bir duruma geçeceğiz. Bu durum bu kadar açıkken, bu kadar netken bizim kafalarımızın karışık olması düşünülemez. O bakımdan bu enformasyon savaşını bizim çok ciddiye almamız lazım. Onun için biraz e, ellerimizi, başımız ellerimiz arası olarak öncelikle bir düşünmemiz lazım. Biz bu savaşın tam ortasındayız. Yani tam ortasında bir tarafız. O bakımdan herhangi bir şeyde yani bu Rusya'nın propagandasından öncelikli olarak bizim etkilenmememiz lazım. Buna karşı durmak lazım. Bunu yaparken tabii ki karşımızda çok güçlü bir propaganda ordusu var. İşte bunu görüyorsunuz.
İşte Sputnik diye bir şeyden başlıyor. Ondan sonra onun o ulusal e, kanal olsun, e, diğer Aydınlık Gazetesi olsun. Onlar doğrudan hem dezenformasyon yapıyorlar, hatta zaman zaman bizleri de hedef alıp bizler hakkında da e, böyle bir hedef gösterme yoluna gidiyorlar.